Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben medikal estetik hekimi Doktor Orhan Cesur. Bugün ameliyatsız cilt gençleştirme uygulamalarından H I F U'dan bahsetmek istiyorum. H I F U, fokuslu ultrason diye de bilinen ameliyatsız cilt gençleştirme uygulamalarından biridir. H I F U uygulaması cilt altında radyosonik dalgalar göndererek cilt altındaki yağların parçalanmasını, kolajenin artmasını sağlar ve dolayısıyla cildin kalitesini de artırarak ciltte ciddi bir gerginlik yaratarak gençleşme sağlar. H I F U uygulaması genelde yüz bölgesinde tercih ettiğimiz bir uygulamadır. Genelde kullandığımız bölgeler orta yüz, göz altları, şakaklar, alın bölgesi ve gıdı bölgemizdir. Uygulamamız çok kolaydır. Bu bölgelere radyo dalgalarını göndererek yanaklarımızda oluşmuş olan, daha önceden var olan yağlarımızı parçalayıp cildimizin toparlayarak sıkılaşması yöntemidir. H I F U uygulaması tüm yüz ortalama kırk beş dakika sürmektedir. Ağrılı ve acılı bir işlem değildir. Hekimin belirleyeceği atış sayısıyla süre kısalır ya da uzayabilir. H I F U uygulamasının gerçek etkileri üçüncü aydan sonra ortaya çıkmaya başlar ve bu etkiler yaklaşık beş yıla kadar kalıcıdır. Kanser hastası olmayan hastalarımızın tümüne uygulanabilir. H I F U uygulamasından önce dikkat edilmesi gereken şey yoktur. Ancak uygulamadan sonra uygulama bölgelerinde birkaç gün hafif ağrı hissedilebilir. Düşük dozda ağrı kesicilerle bu rahatsızlığımızı giderebiliriz. H I F U uygulaması uzman bir hekim tarafından yapılmalıdır. Çünkü uygulama bölgelerinde her bölgenin ayrı frekans ve parametreleri vardır. Bunlar doğru ayarlanmalı, atış sayısı doğru belirlenmeli. Dolayısıyla kişiye özel bir uygulama olduğu için burada hekimin değerlendirmesi çok önemlidir. H I F U uygulaması genelde bilinen sadece yüz bölgesinde kullanıldığı yönündedir. Ancak uzman bir hekim H I F U'nun başarılı bir şekilde diğer bölgelerde de kullanarak etkilerini görebilir. Basenler, kol altları, karın bölgesinde yanlarımızda da kullanılarak buradaki yağların parçalanıp sıkılaşması sağlanabilir. Ameliyatsız yüz germe işleminde kullandığımız H I F U narkozsuz, acısız olması sebebiyle tercih edilen bir işlemdir. Hepinize iyi günler dilerim.